Merhaba yemekseverler, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bugün etli Ali Nazik yapacağız. 500 gram etimizi sıvı yağ koyduğumuz tavada mühürlüyoruz. Mühürlediğim etime şimdi su ekliyorum ve pişmeye bırakıyorum. Ben dana kuşbaşı kullandım. Siz kuzu etiyle veya kıyma ile de yapabilirsiniz. 5 adet patlıcanı bıçak yardımıyla deliyorum. Etlerim pişerken ben diğer ocaklarda patlıcanımı közlüyorum. Çevire çevire közlüyoruz. Patlıcan farklı isimlerle birçok yemeğin merkezinde yer alır. A vitamini deposudur. Lifli bir üründür. Bu yüzden diyet yemeklerinde sıklıkla kullanılır. Sindirimi kolaydır. Kan dolaşımı için haftada bir kez öneriyorum. 5 yıl önce okulda çiğ patlıcan denemiştim. Hiç tadı yoktu. Diğer sebzelerden biraz farklı. Bu yüzden onu nereye çekerseniz oraya gelir. Evet, kızartması da lezzetli ama yine de bence oraya çekmeyin. <laughs> 2 su bardağı kadar yoğurt ekledim kabıma. Şimdi közlediğim patlıcanları ekliyorum. 4 diş sarımsak, tuz ve karabiber ekliyorum. Siz farklı baharatlarla tatlandırabilirsiniz. Ve karıştırıyorum. Biraz da zeytinyağı ekleyip Ali Nazik'imi dolaba kaldırıyorum. Etimle ilgileniyorum.
İyice yumuşayan etime 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Soğan ve sarımsaklarımızı ekliyoruz ve biraz karıştırıyoruz. Biber ve domates salçası. Sonra yine tuz, karabiber ekliyorum. Üzeri için biraz tereyağı, toz biber ekleyip ocak üzerinde karıştırıyorum. Yakmamaya özen gösterin. Şimdi nefis tatları bir araya getirecek olan tabağımızı oluşturuyorum. Afiyet olsun.